Evet, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ben bundan aldım. Hatice de kendine bundan alacak.
Evet, video çekmeyi unuttuk. Çekememişiz.
Evet.
Şimdi Hatice'ye çekecek. Bir tane de Hatice çekecek.
Aç parayı.
Aç parayı bakalım.
Çevir. Çeviremiyor musun?
Çevir anneciğim.
Çevirince.
Evet, çok güzel. Ne çıktı?
Hadi beraber açalım.
Hadi gel oturup burada açalım mı?
Şurada oturup. Burada hiç yok. Burada bunlar.
Şekil yok mu? Hadi gel, belki çok güzel bir şey çıkacak.
Tamam.
Hadi burada oturup açalım.
Bak bana bunu.
Evet, oturun.
Açamıyorum. Al istersen sen benimkini aç. Ben şuradan birazcık yaptım.
Şöyle açalım bakayım ben.
Sen benimkini açmaya çalış istersen.
Şurada cırtlatma yeri var.
Hmm, cırtlatmayı
Hadi ben şöyle açtım. Gerisini de sen aç.
Evet, ben de buldum o cırtlatmayı. Şuradan.
Evet, çöpleri alalım anneciğim.
Ay, anne ben aslında buraya otur. Dökülmez, dökülmez.
Hadi açalım bakalım ne çıkacak.
Ben de açtım.
bir liralık toplardan aldık şöyle.
Böyle içinde kalsın.
Bakalım ne çıktı içinden.
İki tane oyuncak çıkıyor.
Şöyle bir kaykay başka.
Ha?
Bir de şöyle bir basit araba.
Aa, bak balonun çıktı.
Bakalım Hatice. Aa, aynısı çıkmış. Seninki de mor araba. Bir de şöyle kaykay çıkmış.
Ben açıyorum.
Bunları sonra yapalım, olur mu?
Tamam.
Hadi oyuncaklarını tut, kutuna koy. Evde yaparız.
Açalım, açalım. Evde
Şöyle bir liralık şeyden çıktı. Şuradan bir lira koyduk.
ben çıkmadı. Ay.
Hadi hoşça kalın deyin, gidiyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.